Alitaşı Mahallesi 6 Şubat depremlerinde 5000'e yakın hemşehrimizin vefat ettiği, altyapısıyla üst yapısıyla tamamen yok olan bir mahallemizdi. Mahallemizdeki altyapı çalışmalarını tamamladık. 27 Mart'ta bu mahallede yapmış olduğumuz ziyaret sırasında 15 Nisan'da asfaltlamaya başlayacağımızın sözünü vermiştik. Kamuoyuna açıklama yapmıştık. Bugün 15 Nisan sözümüzü tuttuk. Ekiplerimiz, asfalt ekiplerimiz mahallede şu anda çalışmaları başlattık. Kısa süre içerisinde de mahallemizin tüm yollarını yapmış olacağız. Üst yapılarla birlikte burada hayatı normale çevirmeye çalışacağız. Adıyaman'ımızın diğer mahallelerinde de hava koşullarının el vermesiyle birlikte yoğun bir şekilde hem yama çalışmalarını hem de asfaltlama çalışmalarını hızlı bir şekilde tamamlayıp yollarımızın standartlarını arttıracağız. Adıyaman halkının yanında olan Adıyaman Belediyesi gece gündüz demeden mesai mefhumu gözetmeksizin çalışacak. Buradan tüm hemşehrilerime açıkça bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bazı sosyal medya hesaplarından maksatlı ve bilinçli olarak hem belediyemizi hem de belediye başkanlığımıza yönelik bilinçli olarak yapılan bir takım algı operasyonlarına asla inanmayın. Adıyaman Belediyesi halkın belediyesidir, halkın yanındadır. Hiçbir algıya, hiçbir karalama kampanyasına da boyun eğmeden işinin başındadır. İşimizi yapıyoruz ve günün sonunda kazanan Adıyaman olacak. Tüm çalışma arkadaşlarıma başarılar diyorum. Kazasız belasız bir şekilde çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Bize 15 Nisan'da söz vermişti. Bugün ayın 15'i. Şu anda asfalt çalışmalarına başladık. Sayın Başkanım gerçekten göreve geldiği günden beri Adıyaman için büyük çaba sarf ediyor. Biz muhtarlar bunun farkındayız. Bunun bilincindeyiz. Sayın Başkanımızın her zaman yanında olduğunu belirtmek istiyoruz. Sadece benim mahallem adına konuşmuyorum. Adıyaman'da şu anda her taraf inşaat alanı, her taraf şantiye. Biraz sabır istedik. Vatandaşlar tabii ki bu sabrımıza sağ olsun katlandılar. Bu emeklerinden dolayı tekrar ediyorum, Alitaşı Mahallesi'ne verdiği destek ve hizmetlerden dolayı şahsım adına, mahallem adına çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.